İçerimizde birbirimize bakıyoruz, ne yapacağız diyoruz ama tabii bu nokta
AK Parti Manisa İl Başkanlığı'nda Tanıtım Medya Başkanı olarak görev yürüten Emre Şener, Manisa'da bulunan yerel ve ulusal basın mensuplarıyla bir araya geldi. Yapılan programda AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri Aykut Büyüktaş ve Güzin Pekil de yer aldı. Basın mensuplarının on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlayan Şener, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlere tüm hızıyla hazırlandıklarını dile getirdi.
E, bu dönem e, Tanıtım Medya Başkanı olarak dediğim gibi görev atandım. Geçen dönem Ömer İşçi Başkanım vardı. Onun Akhisar Belediyesi aday adayı olması hasebiyle bu dönem görevi bizde. Bugün Manisa'nın emektar, cefakar diyeyim, basın camiasıyla tanışmak, konuşmak, istişare etmek, varsa bizlere iletmek istediğiniz onları not almak, bizim de sizden talebimiz varsa onları iletmek için toplandık. Basın camiasında olmak gerçekten gönüllülük isteyen, yani bu işin maddi bir kısmı yok, gönüllülük isteyen bir iş. Biz eleştiriye de açığız bu arada. Siz eleştirirseniz biz kendimizi düzeltebiliriz diye zaten asıl toplantının amacı bu. Hani biz burada eksiklerimizi görüp bundan sonra bu eksiklerle alakalı nasıl bir yol haritası çizebiliriz? Onun için toplandık. Lütfen bizi eleştirin. Özellikle eleştirin. Çünkü insan doğruları yanlışlardan daha çok öğreniyor. Yani siz ne kadar eleştirirseniz biz o kadar çok doğruyu yapma yolunda bir adım atarız.
Ya biraz zor.
Bu e, bizlerin programlarına gidip gelirken